Bu da kim? İnanmıyorum Rana. Cadıya bak. Evi dağıtıyor. Hey cadı. Şşt, ne yapıyorsun sen orada? Aa Rana. Anneciğim çubuk kraker mi yiyorsun?
Hı hı.
Rana, bir ses duyuyor musun?
Duyuyorum.
Şu odadan bir ses geliyor sanki. Gel bir bakalım anneciğim.
Tamam anne.
Hadi gel gel gel. Allah Allah. Nereden geliyor bu ses ya? Kim var ki burada? Ah, kapı da açılmıyor. Neden açılmıyor bu kapı?
Bilmiyorum anne.
Aa, bir daha deneyeyim Rana. Hey, kim var orada? Ah, açıldı. Aa, aa, ne o? Kim var orada? Aa, Rana bu da kim? İnanmıyorum Rana. Cadıya bak. Evi dağıtıyor. Hey cadı. Şşt, ne yapıyorsun sen orada? Aa Rana şuna bak. Her yeri dağıtıyor. Aa.
Gördüm anne.
Rana evi ne yaptı bu? Cadı ne yapıyorsun? Al sana. Al. Bırak onları. Neden dağıtıyorsun evi? Çık şu evden. Nereden geldin sen? Cadı. Aa Rana şuna bak. Evi mahvetti. Görüyor musun anneciğim?
Anne.
Efendim?
Ne yapacağız?
Bilemiyorum. Nasıl yapsak acaba? Dur ben de şunları atayım mı Rana? Çıksana evimizden cadı. Hey. Aa Rana ne yapıyor? Çıkmıyor bu evimizden. Ne yapsak ya? Rana dur şu kapıyı kapatalım, bunu buraya kilitleyelim. Görmüyor, yüzünü de çevirmiyor. Şuna bak. Aa, kilitleyelim şunu anneciğim de. Polis çağıralım olur mu? Kilitleyelim de polis çağıralım. Hemen ben polisi arıyorum, tamam mı Rana? Hadi gel.
Tamam.